Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Valorant'taki poligondaki gizemlere bakacağız. Hani çok değişik. Yani birçok kişi poligonda şöyle alıştırma yapmak için geliyor. Ama poligonda birçok kimsenin bilmediği yerler var. Onlar dönüm noktası deniyor. Mesela ilk ile başlayalım. Bekle şunu. Kapatalım. Evet. Yani arkadaşlar ajan seç yerinden jeti alıyoruz. Sonra bildiğiniz gibi poligonda bütün özellikler, özel güçler sınırsız. Ondan sonra Q tuşuna basarak uçuyoruz. İleri doğru, şuraya doğru. Atış yerine doğru. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir tane cam var. Şimdi oraya girelim. Elle buraya giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burası birinci yer. Şimdi buraya girince dönüm noktası bulundu diyor. İşte dönüm noktası bulundu diyor ama ben buraya geldiğim için ben de öyle demeyecek. Evet, birincisi bu. Şimdi bir de nere var ki? Bir de şuradan şuraya gidelim, bekleyin. Burada değildi. Neredeydi o ya? Burada bir yerde bir de yer var. Gökdelen gibi bir tane kule var ya. Ha, aynen şurada. Şimdi bir oraya gidelim. Gördüğünüz gibi burada da bir tane kapı var. Ama benim gösterdiğim şey bu değildi. Bunun içine nasıl giriliyor hiç fikrim yok bu arada. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi bir yer var. Şurada. Şurada bir yer var gördüğünüz gibi. Buraya gitmeniz lazım uçarak. Bakın burası. Ve burada size buradan aşağı inince bununla böyle dönüm noktası bulundu diyor. Dönüm noktalardan yaklaşık 16 tane mi ne var? Arkadaşlar bak. Şu ayak izi size şöyle izlerin, yani şöyle izler sizin dönüm noktalarının nerede olduğunu gösteriyor. Mesela ayak izi diyor ki dönüm noktası şu tarafta diyor. Geliyoruz. Bakın burada dönüm noktası bulundu diyormuş. Ben tabii yaptığım için ben dönüm noktası bulundu demiyorum. Evet. Geçelim sonra bir tanesine.
Buralarda bir yerde bunun çatısında bekleyin. Bir tane duvar olacak. Aynen bu duvar. Duvarda da el izi var. Dönüm noktasının el izi gösterdim. Ama onu şimdi bulamadım. Ha burada aynen. Burada dönem noktasının nerede olduğunu gösteren bir el izi var. Bu tarafı gösteriyor. İşte ben buradaki dönüm noktasını da aldım. Hatta bakın burada sıfırla diyor. Burada bir dönüm noktası var. Ben bunu da geldim. Bak AGZ'de gösteriyor burada dönüm noktası olduğunu. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü bunların gizemi var. 16 tane dönüm noktasına yaklaşık 4 tanesini bulduk. Bir de daha fazla da var. Arkadaşlar bu videoda benim göstermediklerim. Yani bu videoda başka dönüm noktası da bulacağız. Benim bildiklerim onlardı. Şimdi arayalım. Arkadaşlar Valorant'ta dönüm noktası bulan da yorumlara yazsın ne olur. Çünkü ben de merak ediyorum yani. O aşağı inince ölüyormuş. Bak burada da bir dönüm noktası varmış. Ben de bunu da aldım. Bakın buradan bir yere aşağı iniliyor. Ha bura bizim şey, tamamdır.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Arkadaşlar daha fazla dönüm noktası ben bulamadım. Siz bulursanız yorumlara mutlaka yazın. Valorant'ta indirebilirsiniz. Çok az yer kaplıyor. Buralarda olabilir. Dönüm noktası buralarda olabilir. Poligon normalde eğitim yaptığımız bir yerdi ama Valorant Poligon'da bile sıkılmayayım diye gizem yapıyor ve şurada da bir yer buldum. Gördüğünüz gibi içeride böyle bir yer var. Burada nasıl girilir bilmiyorum. Yapın artık şunu. Arkadaşlar mükemmel değil mi ama? Oha! Girdim içeri buradan da. Gördüğünüz gibi burası da bizim gördüğümüz yer. Bak burada da el izi varmış. Dönüm noktası nerede olduğunu gösteren. Burada dönüm noktası geliyormuş size ama ben tabii ki buraya girdiğim için. Ama güzel değil mi? Ya ama daha fazla nedense bulamadım ben. Acaba şey de olabilir mi?
Allah. Düşmüyordum. Acaba şuradaki eğitimde olabilir mi? Ha şurada bir portal var, eğitime geçiyoruz ya. Acaba oradaki botlara karşı eğitimde bir şey var mı? Bakın şurada da bizim yaptığımız yerin bir tane daha yani nasıl bir yer olduğunu gösteriyor. Dönüm noktalarını bulabiliriz diye, yani belki dönüm noktalarını buluruz diye. Baksana portalda bir tane eğitim yeri vardı. Oraya gideyim ben. Bir Fraps'in yine doğma sorunu var Valorant'ta. Şöyle gidelim. Aynen. Buralarda bir yerde de bence vardır. Dönüm noktası bence vardır.
Bakın şimdi.
Arkadaşlar şimdi bombayı çözmeyeceğim. Dönüm noktası var mı ona bakacağım. Botlar beni öldürmesin dedi. Nereden yapılıyor o yer? Neyse boşver, zaten öldürmez ya. Bakın burada bir yer var. Biraz bırakmadığınız bir şeye bakacağım. Burada bir yer var.
Yük kalmadı ki.
Ulan ben senin yükünün. Burada bir yer var. Buraya nasıl gireceğiz acaba? Yoksa hani biz portaldan buraya giriyoruz ya. Bak bizim olduğumuz yer ta şurada. Arkadaşlar biz görmüştük ya orada şey bizim olduğumuz yerde buranın aynısını. Hani görmüştük ya. Bekleyin şuradan çıkayım. Arkadaşlar buranın aynısı var ya bakın şurada. İşte biz de oradaki eğitimden buraya gördük az önce arkadaşlar. Yani portala girmeden o eğitime girebiliyoruz galiba. Girilir bence. Üf, çok gizem var be. Arkadaşlar şurada gidilmiyor. Gidilmiyor ha. Arkadaşlar gördünüz mü gizemleri? Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Arkadaşlar bir sürü gizem var ya. Bekleyin. Son şurada bir şey gördüm, ona bakayım. Evet tamam, burası buraymış. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar daha fazla Valorant gizem videosu için like istemeyeceğim. Çünkü zaten benim de yapasım geliyor. Arkadaşlar o yüzden inşallah like atarsınız. Hoşçakalın. Bay bay.
Bakın şimdi. Ah!